Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Hazır buradayken rünleri göstereyim dedim hızlı bir şekilde. Sonradan editte koymayayım dedim. Birazcık kendime kolaylık sağlayayım dedim. Ranked giriyoruz arkadaşlar. İçeri dün gece Diamond yaptım. Yavaş yavaş çıkıyoruz bakalım. Master'a doğru gidiyor. Plat'ta birazcık istemediğim kadar kaybettim. Yani o kadar kaybetmemem lazımdı ama gelen takımları da anlatmama gerek yok arkadaşlar. Biliyorsunuz. Eee... Hadi iyi seyirler. Ha bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Arada yüksek elo istediğinizi biliyorum. Gidelim bakalım şöyle mentalimizin yettiği kadar bu sezonda kasalım arkadaşlar. otuz sene oldu yani. Yoruldum ama kasacağım. Bu sene birazcık kasasım var arkadaşlar. Kasacağım ben de. Ara ara da atacağım demiştim. beş gün önce falan attım herhalde. Çok uzatmayalım. Haydi. Of yalnız Kazanova Zed'in şu olayı çok iyi değil mi arkadaşlar ya? Kazanova Zed'in şu olayı mükemmel yapmamışlar mı abi? Kırmızı halı nedir ya? Sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Çok iyi yapmışlar arkadaşlar. Ciddi anlamda çok güzel yapmışlar. Şimdi karşımızda yedi yüz on altı K Rüya Ejderi Yasuo var. Ee, Hasario'ya karşı nasıl oynayacağız arkadaşlar? Hasario'ya karşı önce safe oynayacağız. Zed'le zaten Zed güçlü bir laner değil arkadaşlar. Eğer adamı dürtemezseniz çok güçsüz bir laner hatta. Q'larınız kaçarsa yani diyeyim. Yasuo eğer içimize girerse arkadaşlar ölümcül temposuyla o kılıcınızı bir tarafımıza sokar sokar çıkartır. Vücudumuzdan bahsediyorum, bir tarafımız dediğimiz. Buralarımıza buralarımıza doğru böyle saplayıverir biliyorsunuz. Çelik fırtına diye. Ne yapacağız? Safe oynayacağız. Dürtmeye çalışacağız. Lead'i aldığımda altı level'da outplay etmeye çalışacağım. Bu lane böyledir arkadaşlar. Yasuo Zed matchup'ı genelde hangisi iyi oynarsa o kazanır. Her matchup için bu böyle değildir mesela. Ne kadar iyi oynarsan oyna bazen mesela Zed'e karşı aldığın bazı pickler pek iş yapamaz arkadaşlar. Yasuo öyle bir şey değil. Mesela ilk ben R atarsam o arkasına doğru hortum atabilirse hortumu birikmişken ulti atar, ben damage çıkartamam vesaire. Ya da o ilk başta işte hortumunu atar da ben ultiyle onu dodge'larsam ben kazanırım falan filan diye outplay'ler vesaire vesaireler elimizden geldiğince bir yapacağız bakalım. Şimdiden iyi seyirler diyorum. Tekrardan hatırlatayım arkadaşlar, like'larımızı, aboneliklerimizi unutmayalım. Bir olalım, on beş K olduk bak, yirmiye doğru gidiyor yavaş yavaş. Şöyle bu kardeşimizin şöyle gideceği yöne doğru şöyle bir... Kardeşim ne yapıyorsun sen? Nasıl nasıl bir move move bu ya? Nasıl bir move ya? Şöyle bir al bakayım sen şunu, bir kalkanı bir alalım senin. Olabildiğince adamı dürtükleyeceğiz. Şimdi ona vurmak isteyecektir arkadaşlar. Oo. Şimdi iki olduğunda arkadaşlar kaya kaya gelirse ölümcül temposuyla dediğim gibi döver. Ee, o yüzden dikkatli oynayacağım. Ben bir elektriği patlatıp çıkmaya çalışabilirim ama. Olabildiğince safe. Şu an dövüşmenin bir manası yok. Dayak yerim arkadaşlar. Neden dayak yiyeyim boşu boşuna? Tamam, güzel. Hemen elektriği patlattım. Kötü takasa girdi. Q'mu yedikten sonra beklemesi gerekiyordu. Şunu da şöyle bir alalım. Olabildiğince farm alacağız şimdi arkadaşlar bu lane'de. Siz ne yapıyorsunuz? Ranklarınız nasıl gidiyor? Kanka bir sakin ol ya. Bir dur ya. Gözünü sevdiğim bir dur ya. Ne kadar agresyonun yüksek ya. Bir dur be kardeşim. Şöyle bir alayım ben senin kalkanını hemen hızlıdan. Ne kadar agresifsin be Yasuo kardeşim ya. Şöyle bir al bakayım kanka sen onu bir. Hoşuna gitti mi? Agresyonu kes bak, yemin ediyorum kemiklerini kırarım ha. Şurayı da şöyle bir alalım. Hmm, kalkana gelmese devam ederdim. Kalkana gelmese devam ederdim. Tamam. Şöyle bir S S verelim hemen. Şu tarafa gitti Yasuo.
Güzel. G G. Buradan sonra büyük ihtimalle bir sıkıntı çıkmazsa bitiririm arkadaşlar oyunu diye düşünüyorum. Gayet güzel. Yanlış oynadı. Öyle bir şey yok yani. Zed'in Q'larına kalkan açabilmesi lazım. Açamıyorsa arkadaşlar o lane'de sıkıntı yaşar. O Q, o W'yu bir şekilde açması lazım. O W'yu ne yapıp edip açacaksın abi. Yoksa o damage'i yersen toplayamazsın götü. Zed bu karşındaki yani boru değil arkadaşlar. Hemen bir tane üçten bir tane üçten alalım lane'imize gidelim. Yüksek elo maçlarda olabildiğince arkadaşlar fokuslanmaya çalışıyorum. Bakmaya çalışıyorum. Jungle takip etmeye çalışıyorum. Ne oluyor ne gidiyor laner'ımı takip ediyorum. O yüzden e, biraz fokus oluyor. Anlayışla karşılarsınız diye düşünüyorum. Çok fazla böyle hoplayıp zıplayıp eğlenemiyoruz şu dakikalarda. E, oyun çok rahatlarsa, çok e, rahata dönerse. Geldim, geldim, geldim. E vur kanka. Öldü bu. Aynen öyle. Flash atmaya gerek yoktu arkadaşlar. Diana güzel oynadı bu arada. Hortumunu bekledi. Yasuo her yerde Yasuo arkadaşlar ya. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ben yeni geldim ya. Gitmeyeceğim. Ufak ufak iteceğim. Yasuo geldiğinde altı olmuş olacağım. Ee, birazcık dürtebilirsem gireceğim kafasına. E, vuracağım arkadaşlar. Planım bu yönde. Bakalım neler olacak. Yasuo ya. Yasuo her yerde Yasuo yani. Bu arada şu anda midde Corki, e, Viktor eğer seviyorsanız oynayın arkadaşlar. Muazzam güçlüler. Bakın muazzam güçlüler. Hiç normal değiller. Şurada bir tutalım ya. Potumuz var. Şöyle birazcık demeçten bir şeycik olmaz. Hemen şurada bir tutalım. Son seri maçında dün arkadaşlar bana mid geldi. Adam dedi ki Korku, Corki main'im salar mısın dedi. Corki'yi sen dedim salarım dedim. Adam aldı, ben set aldım arkadaşlar. Top lane'de o da. Karşısına Irelia geldi. Dedim sen zorlanırsın. Irelia'yı bana sal. Irelia'yı dedim bana sal. Ee, ben bir geçeyim karşısına dedim. Onu birazcık döveyim ben. Sen de yukarıda Urgot'a karşı güzelce farm yap dedim. Ondan sonra dedim değişiriz senle dedim. yedi bir arkadaşlar. bir v dokuz koydum. O kadar keyifliydi ki. Aslında aklımda şey vardı. O maçı böyle izleyici modunda açıp böyle size anlatarak böyle hani ne yaptığımı ya da işte e, bilmiyorum muhabbet ederek vesaire şey yapmak istemiştim ama bilmiyorum olur mu tutar mı nasıl olurdu hiçbir fikrim yok. O yüzden devam edeceğim mi kanka? Aramızda bir level var. Birazdan altı olacak arkadaşlar. W biraz önceki gibi açması lazım sürekli. Şöyle bir tanecik dürtü vereyim. Hop şöyle bir de dodge, güzel. Günün ilk oyunu bu arada arkadaşlar. Elim birazcık soğuk ama yaparız bir şeyler ya. Haserio. Yasuo eğlenceli karakter. Ben de yıllarca oynadım arkadaşlar. Yıllarca oynadım ama. Kanka aramızda iki level var bak. Bence uzak dur benden. Bence uzak dur. Güzel. Güzel. Bu W açması peki bunun ölümüne sebebiyet verdi mi? Flash'ı da yok. Bir dakika. Hasaki. Gel bir kanka. Bir, bir yaklaş artık ama ya. Hadi be oğlum. Tamam. Farm vermiyoruz arkadaşlar. Böyle sürekli dövüşmeme gerek yok. Derken.
Böyle açılırsa döveriz. Ne oluyor orada? Tamam. Talon'u gördüm. Şurayı bir hızlıca ittireceğim. Bana gelmiyor. Oo, Nautilus yapma be. Nautilus geçen sezon Master'mış. O taraftan iyi şeyler bekliyorum arkadaşlar. İyi durumdalar. Fena durumda değiller. Samira'nın bu arada fillenmemesi çok güzel oldu. Aşırı güzel oldu. Bu maç bir şey değil mi? Ç- çelik kaplamalı çizme gideceğiz büyük ihtimalle arkadaşlar. Ama şimdi değil. Ben çizme öyle hemen erken çıkmam. Bir gidelim. Büyük ihtimalle Ionia almayacağım bu maç. Çünkü Sylas dışında hepsi A D. Samira çok sıkıntı. Talon zaten biliyorsunuz. Outplay etmediğim sürece sıkıntı. Yasuo'yu da zaten kastıktan sonra anlatmama gerek yok. Sıkıntı yaşayabiliriz. Burada S S, burada S S. Dayanıcım dikkatli ol. Çıkacağım arkadaşlar. Boş damage almaya gerek yok. Ultim yoktu. Ultim olsa ah o Q B'deyseydi çok güzel damage atarım bu arada şu anda ona. Yasuo ayakkabıyı çıktı, kaymaya başladı işte. Ya yapacak bir şey yok. Kay kanka kay. Kay kanka. Önde olmama rağmen safe oynuyorum, fark ettiniz mi? Önde olmama rağmen safe oynuyorum şu an. Çünkü ne gerek var arkadaşlar? Burası S S bu arada. Eğer topa çıkıyorsa abi S S burası. O çocuğu zorlayacaklar mı? Bir dakika. Bir baktık arkadaşlar oraya bu arada. Bak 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 bak. Ama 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 Kenan sen göz göre göre. Hemen şu tarafa kaçın. Tamam çıktık arkadaşlar. Q'lar kaçtıysa yapacak bir şey yok. Kenan ölmedi mi lan orada? Ken Kenan, ben Kenan öldü zannettim. Kanka sen çok zorluyorsun şansını. yedi yüz on altı K Yasuo. Sen çok zorluyorsun şansını. Arkadaşlar panik atak Yasuo ya. Videosu var bende biliyorsunuz. <laughs> O Q'lar kaçmasaydı orada ölmüştü bu arada. Bir milim böyle sola at, atsaymışım kesiyormuşum adamı da. Yani günün ilk oyunu diyelim. Günün ilk oyunu diyelim. Tamam şimdi şuraya bir, bir tane vuracağım arkadaşlar. Artık bir tane almak istiyorum. Hızlı bir şekilde de ittireceğim. Bir tane daha aldık mı ya? Bu arada bir tane daha aldık biliyor musunuz? Kardeşim sen oradan kayarak bana gelir misin ya? O kadar değildir değil mi? O kadar değildir. Aynen. Arkadaşlar bu arada hiç gerek yok. Hemen gittim. İonya çizmesini aldım. Geliyorum, Nautilus tutarsan var ya işte bu ya. Sen var ya mükemmel bir detaysın da. Bir, ya birazcık kaçtım, hiç önemli değil, süpersin. Abi işte bak bunu yüksek elo'da görüyorsun sadece. Bu çok güzel. Eğer support'un böyle bur- buradan geçerken adam <laughs> tamam mı durdu. Dur dedi şunun dedi. E, farmını bir tutayım da, da X P kaçırmasın dedi. Adam yaptı yapacağını yani. Normalde yapmazlar abi, yapmıyorlar. Benim mesela bak Can arka... Oğlum Yasuo yine mi gitti? Gitti gitti yerde dönüyor. Ha o reportluk herhalde. Can mesela dedim ya size bronz elo'da çıkamıyor. Onun hesabı girdim hatta bir tane dün oynadım arkadaşlar. Hesap paylaşımı gibi şey yapmayın, algılamayın. Hani göstermek amaçlı. Umut vardı bak kanka ne yapacağız ne edeceğiz diye gösterdim arkadaşlar. Farm, kill, oyun takibi. Ya bunları yapıp gösterdim. Sonra benim oyunu izliyor mesela. Kanka diyor ki bizimkiler gelmiyor ki böyle diyor mesela. Evet kanka diyorum gelmiyorlar. Düşük elo'da bunu yapmıyorlar diyorum. Ee, eğer bu kaliteyi istiyorsan, birazcık oyunun kalitesi artsın istiyorsan ki Diamond Elo o kadar o kadar bakın cidden hiç çıkmayanlar varsa diye söylüyorum. O kadar kaliteli bir elo değil. Çok böyle bu, mentali kırık saçma sapan hareketler yapan adamlar geliyor arkadaşlar. Bak Şunu şöyle vurayım. Yasuo mesela. Ya, şu, şu Yasuo mesela arkadaşlar. Sizce Diamond oyuncu mu? Sizce Diamond oyuncu mu? Dur bir dakika şöyle yapalım bir. Şu sizce Diamond oyuncu mu mesela arkadaşlar? Değil. Bu adam size de gelebiliyor. Ama burada en azından birçok kişi yapması gerekeni vesaireyi biliyor arkadaşlar. O yüzden daha kaliteli oluyor. Yani olayı bu aslında. Ben direkt girerim bu arada. Tutar, tutarsan direkt girerim. Tek atarız. Gerek yoktu kanka ultine. Tamam güzel. Ha belki kö- günü kötü geçiyordur vesairedir. Bilemem ama yani yaptığı hareketler vesairesi hani belki de Yasuo olduğundan böyledir arkadaşlar. Emin değilim ama yani kanka keşke bana solo salsaydın biliyor musun Nautilus? Ama bir şey diyemeyeceğim sana ya Johnson. Bir şey diyemeyeceğim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok Nautilus. Gerek yok. Base atacağım. Base atacağım da. Girdik mi? Tamam, let's go. Bir dakika, Pyke da mı burada? Şu an ultim olmadığı için birazcık sıkıntı yaşayabiliriz. Kaynak yok arkadaşlar. Şurayı bir alayım ben. Kanka oradan çıkın siz. Sorun yaşamayalım bak. Mevzu çıkacak gibi hissediyorum. Tamam. Aa Yasuo. <laughs> Aa bir dakika, kim var orada? Oo Diana süper girdi. Tamam. Hızlıdan bir killimizi çaldık arkadaşlar. Gayet güzel. Vurabilirsin kanka. Aynen alabilirsin burayı. Sıkıntı yok. Hemen base koydum arkadaşlar. Gidelim itemimizi alıp gelelim. Open oldu bu oyun ya. Bizimkiler de iyi oynadı zaten. Bazen böyle takım geliyor. Bazen çok tryhard oluyor. Yani sırf yüksek elo'da maç istiyorsunuz diye ara ara atayım diye atıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum çok uzamazsa atmam bunu. on beşte F F verirlerse nesini atayım bunun ama. Bu arada Yasuo'nun çıkacak. Hmm. Yoğumu çıktık biz ya. Biz, biz bir Youmuu çıkalım. Youmu'dan sonra bir yılan dişe gideriz büyük ihtimalle. Ya da aksiyon, aksiyon akımı alırım. Early'de arkadaşlar bu arada Youmu'yu önce çıkıyorum. Zırh deşmesi çok fazla. Aksiyon akımının bir tık düşük oluyor açıkçası. Youmuu daha yakışıyor. Hem de koşturuyor vesaire gayet iyi oluyor. Bunlar F F'leyecek ya değil mi? Bunlar F F'leyecek büyük ihtimalle. on beş F F koydular geçtiler büyük ihtimalle arkadaşlar. Takımları zaten komp olarak çok kötüler oğlum. Bunlar nasıl böyle bir komp yaptı ki? Dertleri neydi yani? E kanka. Sen o E ile farma gelirsen olmaz ki kanka. Hmm. Öldük mü? Aa, çok yakındı ya. Çok, E gelseydi döndürecektim, onu da kesecektim. Çok yakındı. Olsun, güzel güzel. Teşekkür ederim şöyle Nautilus'a. Flash attı arkadaşlar. Flash atmasa benimdi de işte. Ya da ayakkabıyı çelik kaplama çizme çıksa da ölmeyebilirdik. Büyük ihtimalle ölmezdim orada. Bütün kaynağımı gereksiz bir şekilde Pyke'a verdim. Kill istiyorum çünkü arkadaşlar. Neden olmasın ki, Zed'im ben. Her kill worth'tür yani ama işte bunun shutdown alması bir tık kötü oldu. Top lane'leri de çok kötüymüş bu arada ya. Sylas'la Kennen'a karşı bilmiyorum. Kennen üç yüz K gerçi güzel oynamıştır illaki ama yani bilemedim ki abi. Hani içine atlıyorsun, tamam stun yiyorsun vesaire ama ultisini alıyorsun, altıda çok güçlüsün. Artık bak abi otuz farma yüz yirmi farm nasıl bir tease'ledin sen o lane'i? Sen ne yaptın o lane'de o çocuğa ya? Kanka gel buraya gel. Gel buraya.
Hah, bas yoğumu yallah. Öyle üstüme üstüme yoğumu basmayacaksın. Kaçarken basacaksın aslanım benim. Çocuklar Kennen'a yaklaşamıyor ya. Bu ne abi? Adamlar Kennen'a yaklaşamıyor ya. Şaka mı bu? Adam buradan yara yara geçti. Ulan ben bunu setle yapıyorum. Sen bunu Kennen'la nasıl yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun yani? Nasıl? Nasıl? Kennen ya. Kıytırık Kennen yani. C C'm var, stun'ım var, damage'im var. Tamam da yani tank değilsin, bir şey değilsin. Kardeşim senin bak var ya, yemin ediyorum delisin sen ha. Bunlar aa bak nasıl satmaya başladılar. Nasıl satmaya başladılar bir anda. Bak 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 bak. Bak bizimkiler nasıl satmaya başladılar bir anda. O gitti herhalde. Şurayı bir açalım. Şuradan gelir büyük ihtimalle. Sen vur kanka buna. Birazcık da ben şımarayım. E gelsen ne yapacaksın? Ele geri mi çıkacaktın? <laughs> Ne yapıyorsun Pyke ya? Bak tek atarım sana. Şöyle bir tık hemen kilimizi alalım. Öyle bir şımarma şekli yok. Kanka dalış. <laughs> Eğleniyorum kardeşim, Allah Allah. Eğleniyorum. Bir tık şey oldu ya. Bizim herkes ezdi arkadaşlar. Rahat oldu. O zaman ben bunun başlığını Diamond Elo'yu Elo'yu on sekiz dakikada oyun nasıl bitirilir diye atmadım mı? Let's go. <laughs> yirmi L P veriyor, gayet iyi. Bu tadımlık olsun arkadaşlar. Ara ara böyle atarım. Yani bugün devam edeceğim ben atmaya devam edeceğim hatta şimdi birazcık kasacağım. Böyle böyle güzel denk geldiğinde. Ya hepsi, keşke hepsini çeksem de mesela gece oluyor. Baygın bir şekilde burada böyle lol atıyorum. Hani kamera falan açamam aslında, onları çekip böyle normal sadece gameplay olarak çekip kamerasız böyle konuşmasız falan diyeceğim de ben normalde çok küfürlü konuştuğum için <laughs> çok uygun olacağını düşünmüyorum YouTube'a. Ara ara böyle arkadaşlar atarım e, tryhard böyle güzel bir şeyler yaparak elimden geldiğince de matchup anlatarak vesaire. E, bilmediğim karakter almıyorum zaten. E, gidip de Aurelion Sol oynamıyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ara ara atacağım yine. İstiyorsanız da bir like atın, şöyle bir abone olun, bir belli edin. Ara ara yüksek elo'da atalım arkadaşlar. Master'a doğru çıkartıyorum yavaş yavaş çarı. Mentalim yettiğince ama günde mesela beş tane altı tane atıyorum. Mental bitiyor, kapatıyorum gidiyorum abi. Dükkanı kapatıp gidiyoruz yani, yapacak bir şey yok. Çünkü çok zorluyorlar bazen. Bazen de böyle easy maçlar geliyor, iyi takım geliyor vesaire vesaire arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.